Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine farklı bir video ile beraberiz. Evet. Çan- Çanakkale'de susuz ceviz yetiştiriciliği. Şimdi gösteriyoruz. Ekilmiş ve kendi kaderine bırakılmış bir fidanlık. Evet. Devam ediyorum. Geçen sene dikildi bu fidanlar. Şöyle bir genel olarak çekeyim. Hiç sulanmamışlar arkadaşlar. Kendi kaderlerine bırakılmış. Ve abartısız olarak söyleyeyim. yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz hepsi kurumuş. Burada işte bir on ağaç, on iki ağaç kadar şurada birkaç yeşeren ağaç var. Yeşermiş ağaç var. Bunların da akıbeti pek hoş değil. Zaten ne budanmış ne temizlenmiş. Böyle bir haldeler. Evet. Ceviz kolay bir ürün. Yetiştirmesi emek istemiyor. Çok fazla uğraşmak istemiyor. Sulamak istemiyor. Sulamadan da oluyor derseniz, burası yaklaşık bir on dekar kadar bir alan. İşte hiç sulanmadan, hiç gübrelenmeden, hiç bakım olmadan neredeyse hepsi kurumuş durumda. Evet, özellikle bu videoyu da bugünkü çalışma tempomun arasına sıkıştırmaya karar verdim ki siz de görün istedim. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani yatırıma da yazık. Buraya harcanan emeğe de yazık. Masrafa da yazık. Arkadaşlar uğraşmadan, emek sarf etmeden, mücadele etmeden hiçbir sektörde iş kolay değil. Sadece bu işlerin içerisine girmeyenlerin masa başından plan proje yaparak Milletin yapmış olduğu emeklerin, gösterdiği çabaların karşılığını hesaplamakla bu işler olmuyor. İşin içine girdiğiniz zaman bakın görüyorsunuz. Sonuç bu. Bunun gibi bir, bir kırk dekar daha bir alan var. Sadece benim kendi e, fidanlığımın civarlarında bir kilometre çapında yaklaşık elli dönüm kadar bir yer bırakılmış durumda. Ben de bu videoyu özellikle e, susuz ceviz yetişir mi? Ya da ceviz yetiştirmek kolay mı? Gibi konularla YouTube kanallarında çok fazla yüz göz olduğum için, çok fazla karşılaştığım için çekmek istedim. Evet. Videomuzu sonlandırmadan şöyle tekrar bir çekiyorum. Bakın görün, sadece ağaçların herekleri kalmış. Onun haricinde her şey sanki hiç yapılmamış, hiç ekilmemiş gibi. Evet, bu videomuzu da bu şekilde sonlandırıyoruz. İzleyicilerimize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.